3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Koş. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Koş. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Berabere. Evet. Evet. Kadir Hasan. Hazır. Tamam. Şahin nerede? Tamam. Şahin'i Hasan yapsın. Hasan. Hazır. Başla. 1. Şahin yapalım. 2. Turgut devam et Turgut. Hazır. Başla. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Koş. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Koş. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Time stop.